Herkese merhabalar. Bugün ağrı, postural farklılıklar ve core stabilizasyon hakkında konuşacağız. Bel ağrısının tek nedeni postural farklılıklar mıdır? İnanışlar, düşünceler, yanlış bilgi, ön yargılar, hisler, eylemler, aile, arkadaşlar, iş arkadaşları, tedavi erişim, toplum, kültür, aşırı mekanik yüklenme, doku hasarı, inflamasyon, merkezi sinir sistemine dönük artmış ağrı hassasiyeti, anormal ağrı algısı, eklemlere yönelik değişen hareketlilik, değişen nöromusküler kontrol, fazla kilo, fiziksel aktivite düzeyi, fiziksel özellikleriniz, önceden yaşadığınız ağrı deneyimi, sigara, alkol kullanımı, medeni durum, meslek, sosyoekonomik durum, duygu durumu bozuklukları gibi birçok faktör bel ağrınızı etkileyecektir. Evet, şimdi de core stabilizasyon mitleri hakkında konuşalım. Önceden bazı varsayımlar mevcuttu. Belirli kasların omurganın stabilizasyonu için diğer kaslardan daha önemli olduğu, özellikle de transversus abdominis. Zayıf karın kaslarının bel ağrısına yol açtığı, karın veya gövde kaslarını güçlendirmenin bel ağrısını azaltabileceği, diğer gövde kaslarından bağımsız olarak çalışan benzersiz bir çekirdek yani core kas grubu olduğu, çekirdek kasların zamanlamasını normalleştirerek bel ağrısının iyileştirilebileceği, stabilite ve bel ağrısı arasında bir ilişki olduğu. Bu varsayımların bir sonucu olarak dünya çapında spor salonları ve kliniklerin karın germe ve gövde destekleme egzersizini sakatlamayı önlemek için sporculara ve tedavi olarak hastalara öğretmesiyle bu çalışmalardan koca bir endüstri doğdu. Stabilite ve transversus abdominis ile diğer çekirdek kaslarının rolü hakkındaki varsayımlar. Transversus abdominis spinal stabilizasyon için ne kadar gereklidir? Bunu değerlendirmenin bir yolu kasın hasar gördüğü veya normal mekanik strese maruz kaldığı durumlara bakmaktır. Bu durum kişiyi bel ağrısına yatkın hale getirir mi? Transversus abdominis bazı bireylerde normal bir varyasyon olarak yoktur veya iç oblik kasla kaynaşmıştır. Bu bireylerin gövdelerini nasıl stabilize ettiklerini ve daha fazla bel ağrısı çekip çekmediklerini görmek ilginç olacaktır. Hamilelik sırasında karın duvarı kasları kuvvet kayıpları ve dirence karşı pelvisi stabilize edememe ile ilişkili olarak belirgin oranda bir uzama geçirir. Mekik performansı ile bel ağrısı arasında bir korelasyon bulunmamıştır. Yani karın kaslarının gücü bel ağrısı ile ilişkili değildir. Buna rağmen core stabilizasyon egzersizleri genellikle karın kaslarını yeniden eğitmek amacıyla hamilelik sırasında bel ağrısı için bir tedavi olarak reçete edilmektedir. Doğum sonrası rectus abdominis'in yeniden kısalması yaklaşık dört hafta sürerken pelvik stabilitenin normale dönmesi yaklaşık sekiz hafta alır. Bir araştırmada hamilelik sırasında bel ağrısı çeken sekiz yüz altmış dokuz hamile kadından altı yüz otuz beşinin doğumdan sonraki bir hafta içinde kendiliğinden iyileşmesi görülmüş. Bu kendiliğinden iyileşme karın kaslarının hamilelik öncesi uzunluğuna, gücüne ya da kontrolüne dönmesinden çok önceki bir dönemde gerçekleşmiştir. Hamilelikte olduğu gibi karnın gerilmesi transversus abdominis da dahil olmak üzere gövde kaslarının normal mekaniğini ve kontrolünü bozar. Core stability modeline göre bu durum fazla kilosu olanlarda bel ağrısı görülme sıklığının artmasıyla sonuçlanmalıdır. Ancak epidemiyolojik çalışmalar kilo alımı ve obezitenin bel ağrısı ile yalnızca zayıf bir ilişkisi olduğunu göstermektedir. Ameliyatla hasar görmüş karın kasları ile ilgili yapılan çalışmada böyle bir hasar omurga stabilitesini etkiler mi veya bel ağrısına katkıda bulunur mu diye sorulmuş. Mastektomi sonrası meme rekonstrüksiyonunda rectus abdominis'un bir tarafı memenin rekonstrüksiyonu için kullanılır. Sonuç olarak hastada rectus abdominis'un sadece bir tarafı ve karın kaslarında zayıflık kalır. Gövde biyomekaniğindeki bu değişikliğin de derin motor kontrol değişikliklerine yol açması beklenir. Tüm bu değişikliklere rağmen ameliyattan birkaç yıl sonrasına kadar yapılan ölçümlerde bel ağrısı ile ilişki görülmemiştir. Kasık fıtığı onarımı geçirenlerde transversus abdominis'un cerrahi prosedürden etkilendiği bilinir. Bugüne kadar bu tür bir ameliyat ile bel ağrısı arasında bağlantı kuran bilinen bir epidemiolojik çalışma bulunmamaktadır. Özet olarak şu sonuca varabiliriz. Abdominal kas sistemi hamilelik, doğum sonrası ve obezite ile dramatik fizyolojik değişiklikler gösterebilir. Ancak spinal stabiliteye bir zarar yoktur. Karın kasında meydana gelen hasar omurga stabilitesine zarar vermiyor veya bel ağrısına katkıda bulunmuyor. Bugüne kadar yapılan hiçbir çalışma bel ağrısının spinal, spinal instabiliteye bağlı olduğu gösterilmemiştir. Zamanlama meselesine bakacak olursak genellikle core egzersizinde transvers abdominis için kuvvet antrenmanına odaklanılır. Bu tür bir egzersizin zamanlama işlev bozukluğunu da içeren motor kontrolünün normalleşmesine yardımcı olacağına inanılmaktadır. Bu tür bir eğitimin zamanlama farklılıklarını tekrar ayarlanmasına yardımcı olması pek olası değildir. Zamanlama sorununun üstesinden gelmek için core stabilitenin savunucuları bir çözüm bulmuşlardır. Herkese transversus abdominis'i sürekli olarak kasmasını ya da çekirdek kasını içine çekmeyi öğretmeyi hedeflemişlerdir. Sürekli kasılarak başlangıç zamanlaması konusunda endişelenme ihtiyacının üstesinden gelinecektir. Burada önerilen nöromüsküler sistemin yaralanmaya karşı fonksiyonel olarak yeniden düzenlenmesinin üstesinden gelmek için anormal, fonksiyonel olmayan bir kontrol modeli uygulamaktır. Kronik bel ağrısı hastaları hareket sırasında gövde fleksörlerini ve ekstansörlerini birlikte kasılma eğilimindedir. Bu strateji bilinçaltıdır ve çok karmaşıktır. Hızlı ve ani sinerjistlerin göreceli zamanlaması, süresi, kuvveti, kas uzunlukları ve kasılma hızları arasında karmaşık etkileşimler gerektirir. Bir kişi belirli bir duruş veya hareket sırasında karnının hangi kısmını kasacağını nasıl bilebilir? Hareket sırasında sinerjistler arasında ne zaman geçiş yapacağını nasıl bilebilir? Çoğu reçete edilen core stability egzersizleri, manevraları sinerjistlerin hareket zamanını eğitmek için iyi tasarlanmamıştır ve bu nedenle gövde kaslarının hareket zamanını ayarlama olasılığı düşüktür. Bugüne kadar hiçbir çalışma core stability egzersizinin kronik bel ağrılı hastalarda hareket zamanını ayarlayacağını göstermemiştir. Bir de kuvvet meselesi var. Azalan gövde kas gücü veya dayanıklılığın bireyi bel ağrısına yatkın hale getireceğine dair hiçbir kanıt yoktur. Kronik bel ağrısına yanıt olarak gövde kas gücü kaybı ve atrofi ile ilgili kesin olmayan bulgular vardır. Core stability egzersizleri bu kaslarda güç veya dayanıklılık kazanımıyla sonuçlanması beklenen bir aşırı antrenman zorluğu sağlamaz. Zayıf karın kaslarına sahip olduğu tespit edilen asemptomatik denekler üzerinde bir çalışma gerçekleşmiştir. Karın kasları zayıf olan ve bel ağrısı çekmeyen dört yüz kişi görülmüş. Bir başka geniş ölçekli çalışmada üniversite sporcularında karın kası güçlendirme programının bel ağrısı üzerindeki etkisi incelenmiştir. Bu çalışmada da bel ağrısı oluşumunu azaltmada çekirdek güçlendirmenin önemli bir avantajı bulunmamıştır.
İzole transversus abdominis eğitimine bakacak olursak, core stability'nin ilkelerinden biri bireylere transversus abdominis kasının geri kalanından nasıl izole edeceklerini veya çekirdek kası global kaslardan nasıl izole edeceklerini öğretmektir. Gövdenin kontrolü bir bütündür. Normal fonksiyonel hareket sırasında diğer gövde kaslarından bağımsız olarak çalışan çekirdek kaslar olduğuna dair hiçbir kanıt yoktur. Bireylerin bir kas grubunu diğer tüm gövde kaslarından bağımsız olarak özellikle aktivite etmeyi etkili bir şekilde öğrenebileceğine dair bir kanıt yoktur. Bir kişi sırt üstü yatarken transversus abdominis veya herhangi bir ön karın kasını kasmak için eğitilirse bunun ayakta durma, koşma, eğilme, kaldırma, oturma sırasında kontrol ve fiziksel adaptasyona aktarılacağının bir garantisi yoktur. Pilates topu üzerinde yapılan antrenmanın çekirdek stabilite kasları ve koşu ekonomisi üzerindeki etkisinin değerlendirildiği bir çalışmada denekler büyük bir şişme lastik topun üzerine oturmak için kaslarını kullanmada çok başarılı oldular ancak bunun koşu performansları üzerinde hiçbir etkisi olmadı. Gövde kontrolü deneyin uyguladığı spesifik aktiviteye göre değişecektir. Top atmak, koşmaktan farklı olan gövde kontrolü gerektirecektir. Koşarken gövde kontrolü tırmanırkenden farklı olacaktır. Gövde kontrolü için tüm aktivitelerin özel ihtiyaçlarını karşılayacak tek bir evrensel egzersiz yoktur.
Evet, stabilizasyon önemlidir ama bu bildiğimiz core stabilizasyonu değil. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese sağlıklı günler dilerim.